İyi akşamlar sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Beşiktaş Ankaragücü karşılaşmasının ilk yarısı 0-0 sona erdi. Beşiktaş 0, Ankaragücü 0 ilk yarıda. Evet, iki takım da çok kontrollü oynuyor. İki takım da çok etkili oynamaya çalışıyor. Ama şunu söylemek lazım. İki taraf da Zorbay Küçük'ün yönetimini beğenmiyor. İki tarafta da Zorbay Küçük'e çok büyük bir tepki var. Hem Beşiktaş kanadında hem Ankaragücü kanadında. Tabii işin ucunda final var. İşin ucunda final karşılaşması var. Bakalım nasıl bir performans sergileyecek ikinci yarıda takımlar. Beşiktaş çok kontrollü. Ankaragücü takımı çok kontrollü, çok kontrollü. Emre Belözoğlu hiç yerinde durmuyor. Sürekli olarak futbolcularının yanında, sürekli olarak hakemle konuşuyor. Sürekli olarak hakeme itirazlar. Tabii şunu söyleyeceğim. Haklı mı? Haklı. Arkadaşlar haklı. Neden diyeceksiniz? Takım şu anda Ankaragücü takımı hem ligde kalma mücadelesi veriyor hem de bir taraftan da Türkiye Kupası'na final için bastırıyor Türkiye Kupası'nda. Şimdi bakın. Serdar Topraktepe'nin bir hareketi vardı. Gördünüz mü? Serdar Hoca'nın. Ben hatta bunu tweet bile attım. Ya Serdar Hoca maçın ilk yarısında en önemli dakikalarında Serdar Topraktepe 4. hakemin yanına gitti. Serdar Topraktepe arkasında kurmayları, yedek futbolcuları hakeme bas bas bağırıyor. İşte Beşiktaş ruhu. Bakın ben günlerdir söylüyorum. Günlerdir belirtiyorum. Bir takımın yedek kulübesinde eğer ruh yoksa ne saha içine yansar, ne saha içine yansır. Saha içindeki futbolculara ne de tribünlere yansır. Saha içinde Serdar Topraktepe'nin ve kurmayları, arkadaşları, Hakan Hoca, kaleci antrenörü hep beraber. Seste cızırtı mı var? Şöyle yapalım o zaman arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Şimdi iyi olması lazım.
Evet. Şimdi ses iyi olması lazım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar. Düzeldi mi ses arkadaşlar? Düzelmiş olması lazım. Bir kez daha herkese iyi akşamlar diyorum. Hoş geldiniz. Şimdi iyi mi arkadaşlar? Düzgün olması lazım. İyi. Peki düzeldi. Size de teşekkür ederim. Bu kanal sizin diyoruz zaten. Bu kanal sizin olduğunuz için, sizin olduğu için zaten düzeltmeniz gereken yerlerde siz müdahale ediyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun arkadaşlar. Çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Nasıl aynı cızırtı olmaması lazım ya arkadaşlar. Düzeldi. Düzeldi diyor herkes ya. Peki. Teşekkür ederim. Çok sağ olun arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Beşiktaş Ankaragücü karşısında çok etkili oynamaya çalışıyor. Beşiktaş takımı, bir dakika ya, nasıl ses kötü ya? Beşiktaş takımı, bir dakika ya. Hayır hayır, ses düzgün arkadaşlar. Ses düzgün ya, yapmayın Allah aşkına ya. Ses düzgün arkadaşlar. Nereden çıktı ya? Ses düzgün şu anda. Sıkıntı yok. Çok teşekkür ederim. Evet sevgili arkadaşlar. Beşiktaş takımı Ankaragücü karşısında çok etkili oynamaya çalışıyor. Beşiktaş takımı bastırıyor. Tribünler inanılmaz. Teknik heyet inanılmaz. Serdar Topraktepe'nin sağ kenarında yapmış olduğu o pres, dördüncü hakeme yaptığı pres bütün takımlara örnek olarak gösterilmeli. Şampiyon olmak isteyen takım bir konuda haklı olduğunu düşünen bir takımın teknik direktörü sürekli olarak sağ kenarına pres yapmalı. Pres yapmalı. Bu net bir şekilde söyleyeyim bunu. Net bir şekilde söyleyelim. Bir takımın teknik direktörü eğer dördüncü hakeme itiraz ediyorsa haklılığından itiraz ediyordur arkadaşlar. Haklılığından itiraz ediyor. Bunu bir belirtmekte fayda var. Şöyle söylemek lazım. Beşiktaş takımı nasıl oynuyor? Çok iyi oynamıyor. Kenardaki futbolcular da zaman zaman arkadaşlarına görüyorsunuzdur. Sürekli olarak pres yapın, sürekli olarak bastırın diyor. Kalede Mert Günok ve Necip artık boğazları yırtıldı. Boğazları yırtıldı arkadaşlar. Boğazları yırtıldı. Adamlar diyorlar ki ya Necip de Mert, Salih ve El Musrati'ye diyorlar ki bastırın, pres yapın, pres yapın, pres yapın. O zaman şöyle yapmak lazım. Şimdi böyle iyi mi arkadaşlar ses? Ses iyi mi şimdi? Şu anda iyi mi arkadaşlar? Beşiktaş Ankaragücü karşılaşmasının ilk yarısında 0-0'lık beraberlik var. Ve ilk yarıdaki 0-0'lık beraberlik ikinci yarıda neler olur bilmiyorum ama şunu söylemek lazım. Beşiktaş takımı çok açık ve net bir şekilde söyleyeyim, bu kupayı çok istiyor. Beşiktaş bu kupayı çok istiyor arkadaşlar.
Beşiktaş bu kupayı çok istiyor. Bunun için taraftar da inanıyor. Bunun için taraftarın yoğun bir ilgisi var, baskısı var. Taraftar diyor ki kardeşim diyor, ben diyor bu kupayı fazlasıyla istiyorum diyor. Ben bu kupayı almak istiyorum diyor. Ben bu kupayı alacağım diyor. Baksanıza hafta ortası salı günü insanlar işinden çıkmış, işinden evine gitmiş, yemeğini yemiş ya da yemeğini yememiş, çıkmışlar gelmişler Beşiktaş karşılaşmasına. İnanılmaz değil mi yani bu? Beşiktaş takımı bugün ligde kaçıncı sırada? Artık ilk 5 umudu falan bile yok. Bundan sonra kalan maçları çok çok zor Beşiktaş'ın. Bundan sonra kalan karşılaşmaları çok çok zor. Fakat Türkiye Kupası'nda diyor ben hedefime giderim, hedefime ilerlerim ve bu hedef doğrultusunda da kupamı alırım, müzeme koyarım. Sonrasında da diyor Süper Kupayı alırım. Süper Kupa Beşiktaş, Süper Kupa peşinde. Hem Türkiye Kupası hem Süper Kupa. Serdar Topraktepe yeni gelecek olan teknik direktöre kupayla Beşiktaş'ı vermek istiyor. Bak ben sana Türkiye Kupası'nı aldım diyor. Ben sana Türkiye Kupası'nı aldım ve Türkiye Kupası'nı bırakıyorum şu anda demek istiyor. Kenarda Emre Belözoğlu'nun itirazlarına falan kızmayın arkadaşlar. Emre Belözoğlu'nun itirazlarına, şusuna busuna kızmayın. Benden söylemesi. Niye kızacaksınız? Adam haklı. Adam da buraya mücadele etmeye gelmiş. Adam da burada kupa almaya gelmiş. Kupa almaya derken kupa yolunda bir adım daha atmaya gelmiş. Ben Beşiktaş'ın ilk yarıda gücü bu. Gücü bu kadar olduğu için, mücadelesi de bu kadar olduğu için futboluna kötü falan diyemiyorum. Rashica bir şeyler yapmaya çalışıyor. Semih bir şeyler yapmaya çalışıyor. Mücadele etmeye çalışan bir takım var. Beşiktaş'ın gücü bu. Beşiktaş'tan daha fazlasını beklemeyelim. Beşiktaş'tan daha fazla ne bekleyebiliriz ki şu anda canlar? Hani Beşiktaş'tan daha fazla ne bekleyebiliriz ki? Ne beklenebilir Beşiktaş'tan? Beşiktaş'ın gücü bu. Beşiktaş çok daha iyi olsaydı eğer zaten, Beşiktaş çok çok daha iyi olsaydı şu anda ligde üst sıralarda olurdu. Daha üst sıralarda olurdu. Cenk'in maçı mı? Evet, Cenk'in maçı. Doğru söylüyorsunuz. Ben de Cenk'in maçı olduğunu düşünüyorum. Bu karşılaşma Cenk'in maçı. Cenk Beşiktaş açısından son derece önemli bir futbolcu. Şartlar ne olursa olsun. Şartlar ne olursa olsun. Şimdi kadrosuna bakalım Beşiktaş'ın. Kadrosuna baktığımızda Mert Günok, Svensson, Koley, Masuaku, Salih Uçan, Rashica, Ghezzal, Necip Uysal, El Musrati, Ernest Muçi, Semih Kılıçsoy. Burada benim eleştireceğim tek bir şey var. Benim eleştireceğim tek bir şey var. Cenk Tosun, Abubakar ve Muleka. Üçü de ilk 11'de yok.
Rachid Ghezzal ve Rashica kanatlarda. Arka tarafta Muçi, ileride Semih Kılıçsoy. Ben olsam sol tarafa Cenk Tosun'u alırım. Salih olmuyor. Salih Beşiktaş'ta olmuyor. Olmuyor. Salih bir türlü olmuyor arkadaşlar. Olmuyor. Salih maalesef olmuyor. Açık söyleyelim. Salih olmuyor. Bakın oraya giden 40 bin, 42 bin Beşiktaş taraftarı için bugün dünyanın en önemli karşılaşması, en büyük maçı, en önemli karşılaşması Ankaragücü maçı. Paris Saint-Germain Borussia Dortmund maçını falan geçiniz. Geçiniz. Bugün Beşiktaş için, Beşiktaş taraftarı için en önemli karşılaşma Ankaragücü maçı. Şampiyonlar Ligi yarı finalinden çok daha önemli bir karşılaşma. Beşiktaş taraftarı için Borussia Dortmund'muş, Paris Saint-Germain'miş, Paris Saint-Germain'miş, Paris Saint-Germain'miş, Borussia Dortmund'muş. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Böylesine büyük bir karşılaşma. Bunun farkında taraftarlar. Susmayan bir Beşiktaş taraftarı. Hep ayakta coşkulu olan bir Beşiktaş taraftarı. Coşkulu olan bir Beşiktaş taraftarı. Beşiktaş taraftarı diyor ki şu anda Fenerbahçe ile Galatasaray şampiyonluk yolunda mücadele ediyor. Fenerbahçe'nin şampiyon olmama ihtimali çok yüksek. Fenerbahçe'nin şampiyon olmama ihtimali çok yüksek. Fenerbahçe'nin tarihi böyle yılların kadrosu var. Tarihin kadrosu var Fenerbahçe'de şu anda. İnanılmaz mücadeleler yaptı ama bir tane kupası yok. Biz tarihimizin en kötü sezonundayız. Beşiktaş tarihinin en kötü sezonundayız. Rekorlar kırıyor negatif anlamda. Rekorlar kırıyor negatif anlamda Beşiktaş. Ama biz bu sene Türkiye Kupası'nı alacağız diyor. Ha bu futbolla Beşiktaş bu futbolla Trabzonspor karşısında etkili olabilir mi? Diyelim ki Trabzon finale kaldı. Hayır. Hayır. Ya Muçi forvet arkası olması lazım. Direkt olarak serbest oynatacaksın. İstediği yere gidecek. Stopere, defansa, orta sahaya, 6 numaraya, 8 numaraya, sol kanada. Muçi istediğini yapacak. Muçi'yi serbest bırakın. İsterse yedek kulübesine gidip oturacak. İsterse tribünlerde oturacak. İsterse top toplayacak. İsterse orada güvenlik görevlisi olacak. İsterse 10 numara olacak. İsterse santrafor olacak. İsterse kaleci olacak. Muçi serbest olmalı. Muçi'yi serbest bırakmalısınız. Muçi serbest kalmalı.
İkinci yarıda Semih Kılıçsoy'un çıkması lazım. Ben olsam iki futbolcu birden alırım. Raşit Say'ı da çıkartırım. Raşit Say'ı da çıkartırım. Beşiktaş'ta mutlak suretle Cenk Tosun ve Abubakar ya da Muleka ikisi oynamak zorunda. Bir de şu var. Ya Beşiktaş'ın stoperlerine bakın yedeklerde arkadaşlar. Talha, Worrall. Hadi Worrall'ı geçtim. Ya Cenk Tosun ikinci yarıda oynadı diyelim. Stoperde Necip. Ya Necip çok iyi niyetli. Çok çok özel bir futbolcu. Fakat niye Talha'yı koymazsın? Niye oynamaz? Niye Worrall oynamaz? Diye sürekli bana WhatsApp'tan mesajlar geliyor arkadaşlarımdan. Kardeşim adamlar düzelmemiş, olmamış, olmuyor. Olmuyor. Rıza Çalımbay geliyor, Necip'i oynatıyor. Burak Yılmaz geliyor, Necip'i oynatıyor. Rıza Hoca daha sonra. Ondan önce Şenol Hoca geliyor, Necip'i oynatıyor. Necip'i oynatıyor. Serdar Topraktepe, Fernando Santos Necip'i oynatıyorlar. Necip'i oynatıyorlar. Necip'i oynatıyorlar. Ne yapması lazım yani? Ne olması lazım? Bana birisinin anlatması lazım. Yani ben olsam, bakın siz de teknik direktör olsanız şu anda Necip'i oynatırsınız. Başka kimse oynamaz. Siz olsanız siz de Necip'i oynatırsınız. Necip'ten başkası oynamaz şu anda. Yok. Olmaz. Demek ki Tayyip Talha hazır değil. Zaten Worrall oynamaz. Worrall zaten bu takımda oynayamaz. Gedson Fernandes şapkasını önüne koyuyor mu acaba? Gedson Fernandes gibi bir futbolcu yedekler arasında. Gedson Fernandes gibi bir adam yedekler arasında. Gedson Fernandes yedek ya. Yedek. Chamberlain bu maçı alabilecek oyunculardan bir tanesi. Bence ilk müdahale Cenk Tosun'la olur. Cenk Tosun'u alır. Semih Kılıçsoy'un çıkması lazım. Çünkü o hard Ankaragücü savunması arasında Semih'i yıkıyorlar. Burada mücadele gücü yüksek olan futbolcu Cenk Tosun. Muleka falan değil ha, sakın Serdar Hocam. Sakın. Bak seni Edin Terzic'le aynı kefeye falan koyduk. Sakın ha. Sakın öyle Semih Kılıçsoy'un yerine Muleka falan değil. Cenk Tosun. Direkt olarak Cenk Tosun.
Öbür taraftan Chamberlain girmesi gereken futbolcu. Ben olsam Salih'in yerine şartlar ne olursa olsun Gedson Fernandes'i oynatırım. Gedson Fernandes. Çıkart abi Salih'i. Bu kadar sert oynayan, bu kadar hard oynayan bir Ankaragücü orta sahasına karşı Salih olmaz. Salih çok yumuşak. Salih çok yumuşak. Gedson Fernandes oynaması lazım ikinci yarıda. Alex Oxlade-Chamberlain olması lazım ikinci yarıda. Ve Cenk Tosun. Aboubakar. Hadi gir de bir görelim ya. Bir Beşiktaş'a bir faydan olsun ya bu sene. Beşiktaş'a bu sene bir faydan olsun Aboubakar. Bu sene bir faydan olsun Aboubakar. Yani Aboubakar şu maçta çık, gücünü göster. Final maçına çık, gücünü göster. Sonra Beşiktaş taraftarlar da seni ayakta alkışlasın. En azından adam bize Türkiye Kupası'nı aldı desin ya. Ben iddia ediyorum şu anda Cenk kenarda içi içini yiyor. Ben bu takımda nasıl ilk 11'de oynayamıyorum diye. Beşiktaş'a ruhlu futbolcular lazım. Tekrar ediyorum. Başta söylediğimi sonda da söylüyorum. Serdar Topraktepe ve ekibinin dördüncü hakemin üzerine yürüdüğü anı gördünüz mü arkadaşlar? Yürüdüğü derken itiraz ettiği an. Şu anda bütün Beşiktaş taraftarlar için en önemli karşılaşma bu maç. Kimsenin umurunda değil. Borussia Dortmund, Paris Saint-Germain Borussia Dortmund maçı falan. Ankaragücü çok sert, beklenen bir futbol. Ankaragücü'nden beklenen bir futbol bu. Ankaragücü'nün de gücü bu. Ankaragücü de böyle oynamak zorunda. İkinci yarıda bir Atakan hamlesi olabilir. Atakan hamlesi olabilir. Federico Macheda hamlesi olabilir. Bu Macheda kim biliyor musunuz arkadaşlar? Bu Macheda, hani ben her yerinden öpüyorum Rüştü demiştim ya. Her yerinden öpüyorum Rüştü, her yerinden diye böyle. Kafayı vuran futbolcu oydu işte. Onun için her yerinden öpüyorum Rüştü dediğim adam. O dedirtti bana yani. Rüştü'ye o kafayı vuran, topu atan futbolcuydu. Gedson Fernandes kesinlikle oyuna girmeli. İkinci yarıda kesinlikle oyunda olmalı Salih Uçan'ın yerine. Ben Cenk Tosun hamlesini de bekliyorum. Semih Kılıçsoy yerine daha daha sıkı. Belki sol tarafta Ghezzal'ı çıkartıp, yani Rashica, Ghezzal ikisinde de olabilir yani Aboubakar falan da olabilir oyunda. Kanatlara koy abi. Baktın ileride oyun değişmiyor. Aboubakar ve Cenk'i kanatlara koy. Vallahi billahi bak. Hiç sıkıntı yok.
Evet, ikinci yarı başladı sevgili arkadaşlar. Cenk, Chamberlain ve Gedson Fernandes değişiklikleri bekliyorum ki Semih Kılıçsoy çıktı oyundan. Muleka oyuna girmiş. Semih Kılıçsoy çıkmış, Muleka oyuna girmiş. Şaka gibi. Şu anda Cenk'in falan morali çok bozuk. Abubakar'ın morali çok bozuk. El Musrati çıkmış, Gedson Fernandes girmiş. Bu Salih Uçan ısrarını anlamak mümkün değil. Omar Colley'den bir gol bekliyorum. Bir ölü topta. Gol bekliyorum. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Kendinize iyi bakınız. İkinci yarıda son düdükle birlikte tekrar karşınızda olacağız. İyi akşamlar, hoşça kalın.